Aşk şarabı acıdır, ne yenir ne içilir, ne cefası çekilir, ne ondan vazgeçilir. Aşk şarabı acıdır, ne yenir ne içilir.
Oğlum yapmayın ya, Nedim abi duyacak ya.
Çekilir, ne ondan vazgeçilir.
Neyi duyacakmışım Mehmet?
Masada tempo tutuyorlar elleriyle. Yardım edeyim abicim size.
Buraya kadar getirmişim, ne yardımı?
He? Ha? Söyle be Nedim abi. Ulan insan yardımcı olur. Abisine.
Bu çaylar benden. İkinciler parayla ona göre.
Yaşa yaşa, yaşa Nedim abim benim.
Yaşa, yaşa, Şşt, bakın kim geliyor lan?
Ne oldu lan? Şunlara bakın oğlum. Babası Aslı'yı gezmeye çıkarmış.
İyi barışmışlar bari.
Dikkat!
Oturun oturun. Sizin göstermelik saygınıza ihtiyacım yok benim.
Baba, onlar benim için kalktı.
Şuna bak, adam olmuş. O zaman askerlerinle oyna sen. Takılma peşime.
Tamam oğlum tamam, kızma. Rahat çocuk, rahat. Kebap ısmarlayayım sana.
İstemez. Yürü hadi.
Eyvah ki ne eyvah. Yazık la Aslı'ya ya.
Selam. Selam.
Hoş geldiniz. Ne haber Suzi?
Selam.
İyi. İyidir, gidelim mi?
Çayı içip öyle gitseydik bari.
Ya Nedim abi uyanmadan gidelim oğlum, hadi hadi.
Ulan senden başka herkes uyanık zaten.
Bana bakın. Dikkat edin kızlara.
Merak etme Nedim abi, ben varım yanlarında, bir şey olmaz.
Hı. Ee, boşuna dememişler kızını dövmeyen dizini döver diye.
Doğru söylüyor la adam.
Babacanlar gelene bakın gelene.
Uy.
Affedersiniz. Bakar mısınız?
Bir dakika geliyorum.
Yok o değil o değil.
Ne oluyor asker?
Peşimde komutanım, geliyor.
Kim peşinde?
Ahmet Başçavuş. Elimde telefonu gördü. Fena geliyor.
Deseydin ya Levent Üsteğmen'in haberi var diye.
Ama gizli hafiyelik dediniz. Aa, doğru söyledim. Oh!
Tamam Ahmet Başçavuş'um. Telefonu bir görev için verdim Naci'ye.